Yaşam toprağın üstünde. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler ve renkler.
Kağıt üzerinde ve deri üzerinde kullanıldığını biliyoruz.
Sanat yaşamın aynası.
Diğer pigmentlerle uyumlu olduğu için oldukça fazla kullanılmıştır.
Özellikle de erken Rönesans ressamları bu rengi sıklıkla kullanmıştır.
Doğada hep var olan, yaşamda da hep var ve sanatta da.
Kalıcılığı en çok olan renklerin başında gelmektedir.
Sulu boyada oldukça güçlü bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Paletin zahmetsiz rengi. Toprak yeşili.
Yeşil toprak pigmenti doğada yaygın olarak bulunan bir mineral pigmenttir.
Ne kadar yaygın?
Bulunduğu yerler arasında Rusya, Baltık devletleri, İngiltere, Fransa gibi bazı Avrupa devletleri, bunun yanı sıra Brezilya, Amerika'nın Missouri kıyıları gibi ve Kıbrıs adası gibi coğrafyaları sayabiliriz.
Peki bu renk toprağa nereden geliyor?
Yeşil toprak pigmentinin yapısında kimyasal olarak birbirine çok benzeyen ancak kompleks yapılı olan mika kil karışık katmanlı mineraller olan glokonit ve seladonit mineralleri bulunmaktadır. Bu iki mineral görsel olarak birbirine çok benzer ancak farklı jeolojik süreçlerden geçerek oluşan farklı minerallerdir.
Bunlardan seladonit biraz daha mavimsi ve volkanik bölgelerde oluşan, glokonit ise biraz daha yeşile çalan, çimen yeşiline çalan ve deniz ortamlarında oluşan minerallerdir. Bu iki mineral de griye çalan soluk yeşili oluştururlar ve toprak yeşili dediğimiz pigment olarak karşımıza çıkarlar.
Başlıca seladonit yataklarının Kıbrıs'ta olduğunu biliyoruz. Kıbrıs kaynaklı seladonit ağırlıklı toprak boyası Avrupa sanatında birçok resimde tanımlandı. Bugün bile hala Akaki Nehri yakınlarından çıkarılıyor. Glokonit içeren yeşil toprak kaynakları ise dünyanın her yerinde bulunabilir. Amerikan yerlilerinden Hintli sanatçılara kadar dileyen herkes yeşil toprağı kullanabilmiştir.
Toprak yeşili ya da yeşil toprak boya oldukça bol bulunan ve kullanımı kolay, hazırlanımı kolay bir malzeme olduğu için tarihsel süreçte antik dünyadan günümüze kadar pek çok alanda karşımıza çıkıyor. Bunlar arasında tapınak duvarlarındaki fresklerden Avrupa şövalye ve tuval resimlerine kadar, el yazmalarına kadar, minyatürlere kadar pek çok örnek mevcut.
Toprak boyaların ortak özelliği örtme güçlerinin düşük olması. Bununla beraber ışıktan ve kimyasallardan daha az etkileniyorlar. Yeşil toprak renginin Bignor villasının duvarlarında 2000 yıldır bozulmadan kalmasının sırrı bu. Üstelik Bignor nadir bir örnek değil.
Trabzon Ayasofya'sının Bizans dönemine ait resimlerinde de yine biz bu rengi görmekteyiz.
Toprak renkleri arasında yer alan yeşil toprak kalıcılığı en çok olan renklerin başında gelmektedir. Ve dünyada da yayılım alanı oldukça geniştir. Anadolu'da, Kapadokya'da, kiliselerde ve diğer yapılarda yeşil toprak rengiyle karşılaşırız. Anadolu'da diğer bir örnek ise Efes Antik Kenti'nde yer alan yamaç evler olarak isimlendirilen villalarda yine yeşil toprak rengini görmekteyiz. Roma'da ise Pompei'de yine yeşil toprak renginin yoğun bir şekilde kullanıldığını bilmekteyiz. Antik yazarların bildirdiği birkaç önemli buluntu yeri vardır. Onlardan bir tanesi günümüz İzmir'inde Simirna antik kentinde Theodotus kili olarak adlandırılan yeşil bir kil renginden bahsetmektedir.
Smyrna'da Theodoteos adında bir adam yaşıyordu. Vitruvius, yeşil toprak pigmentinin onun topraklarından geldiğini söyler. Bu yüzden de pigmente o dönemde Theodoteon denmiştir. Fakat Romalı yazar ona Creta Viridis adını daha çok yakıştırır. Yani yeşil tebeşir. Sonra Fransızlar kendi dillerinde Terre Verte olarak andılar ve sanat dünyasında onu bu isimle meşhur ettiler. Başka da var.
İtalya'da Verona yakınlarından yeşil toprak boyası çıkartılması sebebiyle buradaki renge çıktığı yerden ismini alarak Verona yeşili adı verilmiştir.
Yapılan arkeometrik çalışmalara göre Roma dönemi duvar resimlerinde yeşil toprak pigmentinin de kullanıldığı tespit edilmiştir. Bu pigmentin seladonit olarak Roma döneminde Verona yakınlarındaki mağaralardan elde edildiği düşünülmektedir.
Toprak her yerde olunca isimlerin çoğalmasına şaşmamak gerek. Mısır'ın batı çöllerinde yer alan glokonit yatakları sır değil. Mısırlılar pigmente ne ad vermişlerdi bilmiyoruz. Ancak severek kullandıklarına eminiz. Metropolitan Müzesi'ndeki Osiris örtüsü milattan sonra 125 yılına tarihleniyor. Geldiği yer ise Mısır. Örtüde yeşil toprak pigmenti tespit edilmiş. Mısırlıların boyayı sıkça kullandığını gösteren bir diğer eser de aynı müzede. Yeşil toprakla boyanmış mumya kefeni parçası Osiris örtüsüyle hemen hemen aynı döneme ait.
Dura Europos, Fırat Nehri'nin yanına kurulmuş eski bir şehir. Bu kadim şehirde kalıntıları günümüze ulaşmış en eski kilisede yer alıyor. Yapı işlevini çoktan kaybetmiş olsa da yeşil toprak boyandığı yerlerde zamana meydan okuyor. Yeşil toprağa herkesten çok ilgi gösteren biri var. Cennino Cennini. İtalyan ressam yapıtlarından çok Orta Çağ'da sanatçıların kullandığı pigmentleri tanıtan kitabıyla bilinir. Pigmentlerin doğadaki halleriyle küçük yaşlarda tanışmıştı. Bir defasında babası Andrea ile Colle di Val d'Elsa'ya gider. Andrea, oğluna yeşil toprak yataklarını göstermeyi istemektedir. Cennini, vahşi ve sarp yamaçları tırmanıp toprağı kürekle kazdığında bir renk deniziyle karşılaşır. Bazı sanatçıların sevimsiz bulduğu renkle Cennini fazlasıyla alakadar oldu. Bunda çocukluk maceralarının payı olduğu düşünülebilir. Sonuçta yeşil toprağın kullanımına ilişkin verdiği reçeteler birçok ressamın dikkatini çekti. Cennini'ye göre bu renk her yerde kullanmaya uygundur. Ama özellikle resimlerin ön tarafında bulunan yapraklar için önerir. Yaldızlamada daha iyisinin olmadığını söyler. Bir de ölülerin soluk ten rengini yansıtmada.
Toprak yeşili ya da tereverte Avrupa sanatçılarının çok sevdiği renklerden biri olmuştur. Özellikle de erken Rönesans ressamları bu rengi sıklıkla kullanmıştır. Ten yapımında özellikle çok kullanılan bir renktir. Işıktan etkilenmez fakat ısıyla beraber rengi kırmızımsı kahverengine dönüşür. Duccio'nun Meryem ve Çocuk İsa resminde bu rengi kullandığını biz biliyoruz. Bunun dışında Michelangelo, Meryem, Çocuk İsa, Aziz John ve Melekler resminde de yine bu boyayı kullanmıştır. Vermeer'de inancın alegorisi ya da alegori olarak isimlendirilen resimlerinde de yine bu toprak boyayı kullandığını biz bilmekteyiz.
Vermeer kırmızı şapkalı kızın alnındaki gölgelerde yeşil toprağı belirgin biçimde kullandı. Tintoretto da Vincenzo Morosini portresinde ten rengi için başka bir boya arama gereği duymadı. Taş ustasının bahçesinde boyanacak bir ten yok. Fakat Canaletto yeşil toprağı kanalın karşı kıyısı için tercih etmiş. Velázquez ise pigmenti geldiği yere yakıştırmış. Brenda'nın teslim oluşu resminde Spinola'nın ayağının hemen altındaki yeşilliklere.
Cézanne, Rafael, Bosch ve diğerleri. Yeşil toprağı bolca kullanmalarının bir sebebi olmalı.
Doğal yeşil renginin yanında diğer pigmentlerle uyumlu olduğu için oldukça fazla kullanılmıştır. Daha sonraki dönemlerde bunun kavrularak çeşitli belli seviyedeki sıcaklıklarda kavrulmasından elde edilen kahverengi de yine yanık yeşil toprak formunda pigment olarak kullanılmıştır.
Yeşil toprak renginin tercih edilmesinin diğer bir nedeni ise suda kolayca çözülmesi, hızlı bir şekilde kullanılabiliyor olması nedeniyle fresk tekniğinde daha çok tercih edilmiştir. Ayrıca da malahit yeşiline göre daha koyu tonda yeşiller vermesi sebebiyle de diğer bir tercih sebebi de bu olmuştur.
Toprak yeşili rengin pigment özelliklerine baktığımızda bu boyanın yağlı boyada daha yarı şeffaf ancak sulu boyada oldukça güçlü bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Yeşil toprak rengi minerallerden elde edilen renklere oranla üretimi daha kolay, uygulaması daha kolay bir renktir. Diğer renklerle karıştırılmasında da daha az sorun çıkartır.
Yeşil toprak gerçekten de zahmetsiz bir boya. Kolayca bulunuyor, kolayca işleniyor ama kolayca kaybolmuyor. Bir Rönesans ressamı olduğumuzu hayal edelim. Glokonit yoğunluklu toprağı atölyemize getirdik. Muhtemelen Verona'dan. Avrupa'daki en iyi yeşil toprak orada. Oldukça temiz ve katışıksız. Yapmamız gereken ilk iş ihtiyacımız kadarını alıp ezmek. Bizi hiç zorlamıyor. Hafif bir baskı onu toz haline getirdi bile. Milyonlarca yıl önceden kalma deniz tortusunun kokusunu alabiliyoruz.
Biraz Arap zamkı ekliyoruz ve ezerek karıştırmaya devam ediyoruz. Nasıl bir ton ve nasıl bir kıvam istediğimizi düşünmek için yeterince zamanımız var. İşte oldu. Fırçamız boyasına hiç bu kadar kolay kavuşmamıştı. Minerallerden elde edilen birçok boya orta ve yüksek düzeyde toksiktir. Altın gibi parlayan sarı, kar gibi yağan beyaz veya gök masumluğunda bir mavi. Orpiment, kurşun ve azuritten geliyorsa kendinizi sakınmanız gerekir. Ama yeşil toprak öyle mi?
Bu pigment genel olarak doğal manzaralar için çizerken kullandığımız bir pigmenttir. Sanatlar dışında başka bir uygulaması yoktur. Medikal bir uygulaması olmadığı için ilaç katkısı olarak, ilaç katkı maddesi olarak kullanılmıyordur. Ayrıca gıda katkı maddesi olarak kullanılmazdır. Bu boyanın spesifik bir zehirlenme etkisi yoktur. Spesifik bir araştırmalar yapılmamıştır ve toksik olduğunu düşünülmemiştir.
İlla bir kusur bulacaksak maskeniz yokken havaya serpmeyin diyebiliriz.
Her ne kadar kimyasal bir madde olarak, zararlı olarak sınıflandırılmamış olsa da toz formunda akciğerler üzerinde bir takım birikme ya da zarar verici, tahriş edici etkileri olabilir. Dolayısıyla en azından toz halinde bu maddelerle çalışırken dikkatli olmakta fayda olacaktır.
Yeşil toprak rengi geleneksel sanatlarda ve kitap sanatlarında oksit yeşil olarak daha çok kullanıldığını biliyoruz. Başka bir isme rastlamadım. Yani tonlarına farklı şeyler söylenebiliyor. Mesela haki yeşil. Toprak hak zaten Arapça toprak demek. Haki de toprağın rengi, topraktan gelen yeşil anlamında kullanıldığını biliyoruz.
Yeşil toprak rengi tarihteki hazırlanmış olan yazma eserlerde dönemlere göre ya da imparatorlukların sanat merkezlerindeki üretimlere göre farklı tonlarda görebiliriz. Çünkü zaten birebir kullanıldığı gibi farklı renklerle de ton elde edilerek kullanılmış örnekleri tabii ki mevcuttur. Yeşil toprak rengini yazma eserlerde, tezhipte, minyatürde, ebru'da, dönemsel olarak nakkaşhanelerde üretilen eserlerde çok fazla ton farkı görmüyoruz. Ama 18 ve 19. yüzyılda ve günümüzde tek başına çalışan sanatçılar tabii ki farklı renklerle karıştırarak farklı tonlarda yeşil toprağı kullanmaktalar.
Minyatür sanatçılarının yeşil toprakla ilgili kendi teknikleri vardı. Onu kağıt üzerinde sabitlemek için yumurta sarısıyla karıştırdılar. Boyaya tokluk veren bu teknik aynı zamanda minyatürün üzerinde bir kabartma görevi gördü. Bu istenen ve beğenilen bir şeydi. Fakat bu etkiyi elde etmek için her defasında yumurtanın taze kırılması gerekiyordu. Beklemiş karışım işe yaramıyordu. Bu yüzden 18. yüzyılda toprağı tutkalla karıştırmayı bulduklarında yumurta sarısını kolayca gözden çıkardılar.
Geleneksel İslam sanatlarının önemli bir kolu olan hat sanatında da toprak yeşilinin oldukça yaygın kullanımını görmekteyiz. Bu anlamda yine Feyhaman Duran'ın İstanbul Üniversitesi bünyesinde yer alan koleksiyonundaki hat eserleri önemli örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki gerek hat levhaları gerek yazı resim dediğimiz tekke levhaları arasında toprak yeşilinin, yani yeşil toprak boyanın bol miktarda yazının ana karakterinde ya da süslemede yer aldığını görüyoruz.
Yeşil toprak rengi bir takım yeni üretimdeki zorluklardan dolayı tezhip ve minyatür sanatlarında yerini daha ziyade batılı boyalara ya da Japon boyalarına, Rus boyalarına bırakmış durumda. Fakat Ebru sanatında hala eski usulde üretim devam ediyor. Nispeten daha kolay çünkü üretimi. Toprağı alıyorsunuz, eliyorsunuz, çerinden çöpünden arındırdıktan sonra işte çökelti haline getiriyorsunuz ve mermer vasat dediğimiz zeminlerde mermerden yapılmış destsenk yani el taşlarıyla ezerek bugün de kullanımına devam ediyoruz. Ve severek kullandığımız başka renklerle çok rahat karıştırılabilen bir boyadır yeşil toprak. O yüzden bütün ebrucular severek kullanır günümüzde de.
Palette kaç tane yeşil var ki? Malahit, bakır pası, bozulmaya mahkum sarı ve mavi karışımları. Yeşil toprak hem bol, hem ucuz, hem de kalıcı. Buna rağmen takdir edilmiş ama heyecanla karşılanmamış gibi. Yine de hiç huysuzluk yapmıyor. Sisli ormanları, cılız çimenleri, yüreksi yaprakları sakince boyuyor.
Yeşil rengin baharı, canlılığı, hayatı temsil ettiğini biliyoruz. Huzuru ve rahatlığı bendeki karşılığı daha ziyade bu. O yüzden ben de severek kullanıyorum ve pek çok sanatçının da bu anlamda kullandığını biliyorum.
Yeşil toprak, sanat tarihinin çalışkan ve uslu çocuğu. Göze batmayan ama istikrarla yerini koruyan. Coşkular kıyıya vurup geçen dalgalardır. Yaşam ise kıyının ta kendisidir.